Biz cesaretimizi tarihimizden, gücümüzü milletimizden, ilhamımızı ceddimizden alıyoruz. Önümüze engeller çıkardılar, yılmadık. Tuzak kurmak istediler, düşmedik. Sizlere güveniyorum. Gün kısır tartışmaların günü değildir. Gün birleşme, bütünleşme, saflarımızı sıklaştırma günüdür. Bizim gönlümüzde herkese yer vardır. Bizim yüreğimiz herkesi kucaklamaya yeter. Karşımıza çıkacak her engeli tek başımıza aşarız. Kim ne derse desin, ne düzen kurarsa kursun, hepsini birer birer bozarız. Hepsine tek başına yeteriz. Bunların hakkından tek başına geliriz. Bütün Türkiye'yi çağırıyorum. Gelin bir olalım. Geri olalım, geri olalım. Ne mutlu Türk'üm diyene.